Vefa, Kur'an'a iman etmektir. Vefa, Kur'an'ın ilk kelimesidir. İkra ile başlar vefa. Oku. Ama nasıl? Müslümanın Kur'an'a vefası kıraattir. Kıraatin dört ayağı vardır. Kıraat dil ile yapılır. Dilin kıraatine tilavet denilir. İslam'ın peygamberi bunu övmüş, bunu nasihat etmiş, tavsiye etmiştir. Hatta bir hadisinde buyurmuştur ki, bir mümin düşünün, Kur'an okuyor. Bu kavun gibidir. İmanından dolayı lezzeti güzeldir. Kur'an okuduğu için kokusu güzeldir. Bir mümin düşünün ki Kur'an okumuyor. Bu hurma gibidir. İmanından dolayı tadı güzeldir. Ama Kur'an okumadığı için kokusu yoktur. Bir günahkar düşünün, bir münafık düşünün. Kur'an okuyor. Bu reyhan gibidir. Kokusu güzeldir ama tadı zehir, zemberektir. Bir günahkar, bir münafık düşünün. Kur'an okumuyor. Ebu Cehil karpuzu gibidir. Ne tadında hayır vardır, ne kokusunda hayır vardır. Kur'an'a vefa kıraattir. Kıraat dil ile yapılır. Bunun adı tilavettir. Sonra aklın bir kıraati vardır. Aklın kıraati Kur'an'ın üzerinde düşünmek, tefekkür etmektir. Yerin ve göğün yaratılışı üzerinde, gece ve gündüzün peş peşe gelmesi üzerinde düşünmektir. Kur'an'da altı yüz küsür yerde Allah, akla, düşünmeye, tefekküre, gözleme, ferasete, basirete vurgu yapar. Bu şu demektir. Allah altı bin iki yüz otuz altı ayet olduğunu düşündüğümüzde on ayette bir müminlere aklınızı kullanın, Kur'an'ın üzerinde düşünün. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min muddekir. Anlayasınız diye Kur'an'ı kolaylaştırdık. Düşünen, idrak eden, tasavvur eden, tefekkür eden, tedebbür eden, tefakkuh eden yok mu? Aklın kıraati, Kur'an'a vefa, üzerinde tefekkür etmek. Kalbin kıraati, Kur'an bizim kalbimize dokunmak istiyor. Kur'an bizim sadece düşüncelerimizi değil, duygularımızı da değiştirmek istiyor. Kur'an bizi korkutuyor. Kur'an bizi havf üzerinde kılıyor. Kur'an bize ümit veriyor. Kur'an bizi reca üzerinde kılıyor. Kur'an bizi bazen hüzne gark ediyor. Kur'an bizi bazen önü alınmaz, tarif edilmez bir neşeye gark ediyor. Kalbin kıraati, tefakkuh ve eylemlerin, uzuvların kıraati, amel-i salih.
Bir defasında Efendimiz buyurdu ki İkra'il Kur'ane mâ nehâk fe in lem yenhek feleste takra'uhu. Sen şimdi Kur'an'ı okudun. Kur'an'ın bir emri senin elini kolunu bağlıyor. Kur'an'ın bir yasağı seni bir işten nehyediyor. Kur'an'ın emri seni bir aksiyona sevk ediyorsa sen Kur'an'ı okuyorsun demektir. Eğer böyle değil ise feleste takra'uhu, sen Kur'an okumuyorsun demektir.